Bunlar inşallah
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Her yıl on Ocak tarihinde Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanmaktadır.
İskenderun Belediyesi'ne ait Doğan Gazinosu'nda düzenlenen yemek organizasyonuna İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, cemiyet başkanları ve aileleri katıldı.
Doğru, tarafsız haber alma hakkını temin ederek vatandaşlarımızın adeta gözü, kulağı ve sesi olmaktadır.
Kısa bir konuşma yapan Başkan Tosyalı, gazetecilik dünyanın her yerinde kamuoyunun doğru bilgiye ulaşmasını sağlayan saygın bir meslektir dedi.
Kültürel ve ekonomik gelişmesine ve kalkınmasına önemli katkılar sağlamaktadırlar.
Sayın Belediye Başkanım, bugün on Ocak Çalışan Günü ve Mülki İdareciler Günü. Sayın Kaymakamımıza İdareciler Günü'nü kutluyorum. Başkanımız her zaman olduğu gibi bugün de bizi yalnız bırakmadı. Gerçek bir gazeteci dostudur kendisi. Yine teşekkür ediyorum.
Gazeteciliğin önemine değinen İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek de yerelde gazetecilik yapmanın ulusalda yapmaktan daha zor olduğunu belirtti.
beraber kutlanıyor. on Ocak İdareciler Günü ile on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nün beraber kutlanması da bizim için de ayrı bir e, keyif aslında. Birbirimizi hatırlıyoruz böylece. İkisinin de aslında özlükle ilgili e, konular var. E, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nün kanunu gazetecilerin özlük haklarını, emeklilik haklarını, benzeri konuları düzenlediği e, yayın tarihiyle ilgisi var. E, on Ocak İdareciler Günü'nün de e, Mülki İdare Amirliği'nin Devlet Memurları Kanunu'nda düzenlenmesiyle ilgili tartışmalara yönelik bir e, çıkış noktasıdır. E, ikisinde de böyle bir benzerlik var. E, İskenderun özelinde de bir hususun altını çizeyim. Çok sözlerimi uzatmak istemiyorum. E, bu benim sekizinci görev yerim. Türkiye'nin muhtelif yerlerinde çalıştım. E, yerel basının bu kadar e, etkin, yaygın ve gelenek sahibi olduğu e, en güzide yer burası. Hakikaten e, Türkiye'de çok örneği yoktur. Bu kadar e, basın yayın organının aynı anda faaliyette olduğu ve uzun yıllardır faaliyette olduğu bir ilçe örneği e, sanırım yoktur.
Programa Erzin, Dörtyol ve Payas'ta görev yapan basın mensupları da katılım gösterdi.